Three, two, one.
Başarılı bir hayat sürmek ve huzurlu bir şekilde ölmek, genellikle kişinin hayatındaki anlam ve değer ve kişisel başarılar, ilişkiler ve içsel huzurla ilişkilerdir. İşte bu hedeflere ulaşmak için bazı önemli adımlar. Kendini tanıma ve hedeflerini belirleme. Kendi değerlerinizi, güçlü yönlerinizi, zayıflıklarınızı anlamak için zaman ayırın. Uzun vadeli ve kısa vadeli hedefler belirleyin. Bu hedefler kariyer, kişisel gelişim, ilişkiler ve sağlık gibi çeşitli alanlarda olabilir. Eğitim ve sürekli öğrenme. Eğitiminize yatırım yapın ve sürekli öğrenmeye açık olun. Yeni beceriler edinmek ve mevcut becerilerinizi geliştirmek için fırsatlar ayırın. Kariyer ve finansal planlama. Tutkulu olduğunuz bir kariyer seçin ve bu alanda başarılı olmak için çalışın. Finansal planlama yaparak mali güvenliğinizi sağlamak ve geleceğe yönelik tasarruflar yapmak önemlidir. Güçlü ilişkiler kurma. Aile, arkadaşlar ve iş arkadaşlarınızla güçlü ve sağlıklı ilişkiler kurmaya özen gösterin. Empati, dürüstlük ve saygı başarılı ilişkilerin temelidir. Toplumsal katkı ve yardımseverlik. Toplumunuza katkıda bulunmak için gönüllü çalışmalar yapın veya yardım kuruluşlarına destek olun. Başkalarına yardım etmenin hayatınıza anlam katabileceğini unutmayın. Sağlıklı yaşam tarzı. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku gibi sağlıklı yaşam alışkanlıklarını benimseyin. Stres yönetim tekniklerini öğrenin ve uygulayın. Ruhsal ve duygusal sağlık. Meditasyon, yoga veya mindfulness gibi uygulamalar ruhsal sağlığınıza yatırım yapın. Gerektiğinde profesyonel yardım alın ve duygusal sağlığınıza dikkat edin. Anlam ve amaç bulma. Hayatınıza anlam ve amaç katacak faaliyetler bulun. Bu, işiniz, hobileriniz veya toplumsal katkılarınız olabilir. İçsel huzuru ve tatmini bulmak başarılı bir hayatın önemli bir parçasıdır. Dengeleme kurma. İş, aile ve arkadaşlar ve kişisel zaman arasında denge kurmak önemlidir. Zaman yönetimi ve becerilerini geliştirerek hayatın farklı alanlarında yeterli zamanı ayırın. Ölümü kabullenmek ve barışma. Ölümün hayatın doğal bir parçası olduğunu kabullenmek, huzurlu bir ölüm için önemlidir. Hayatınız boyunca anlamlı ve dolu dolu yaşamışın olmanın getirdiği içsel huzuru bulmaya çalışın.
Pratik hazırlıklar. Vasiyetname ve diğer yasal belgelerinizi hazırlayın. Yakınlarınıza son isteklerinizi ve düzenlemelerinizi hakkında bilgi verin. Başarılı bir hayat yaşamak ve huzurlu bir şekilde ölmek, kişisel tatmin, güçlü ilişkiler, fiziksel ve ruhsal sağlık ve topluma katkıyla yakından ilişkilerdir. Bu alanlarda dengeli ve bilinçli adımlar atarak hem kendinizi hem de çevreniz için anlamlı bir yaşam sürdürebilirsiniz.